Herkese merhaba. Soru cevap günü geldi çattı. Ben de size cihazlar hakkında bana sormak istediğiniz bütün soruları sorun dedim. Hadi bu sefer hemen soruları cevaplayarak başlayalım ve anekdotlarımı sonra ekleyeyim istiyorum. Fraksiyonel lazerin kullanım alanları nelerdir? Her çeşit, ister karbondioksitli olsun, ister plazma fraksiyonel lazer olsun arkadaşlar, bir gözenek küçültme, 2 kırışıklık açma, 3 akne skar izi iyileştirme gibi alanlarda çok fazla kullanılır. Artı leke iyileştirmede kullanılır. Ama biliyorsunuz ki lekede de diğer işlemlerde de en önemli prosedürün önce mezoterapiler, GRP'ler, kök hücreler gibi ya da saten fillerler gibi ya da kokteyl başka işlemler gibi kombine işlemlerle birlikte lazer kullanılması inandığımı defalarca size anlattığımı hatırlıyorum. Altın iğneyi çil tedavisi için önerir misiniz? Hayır. Altın iğnenin primer amacı yine aynı şekilde biraz fraksiyonel lazer gibi sıkılaştırıcı işlemler arkadaşlar. Ama altın iğnede bir fark olacak şekilde şunu da düşünebilirsiniz. Biraz daha yoğun çalışarak daha geniş çatlak gibi ya da işte karında olsun, yüzde olsun sarkmalar gibi, cilt gevşemeleri gibi bir şey olduğunda da altın iğneyi öncelikli olarak yine 3 seans özellikle ve yoğun atış, yoğun enerji tercih edilebilir. Skarlı cilt ve gözaltı morluğu için hangisi? Skarlı cilt için arkadaşlar altın iğne de uygun olabiliyor, fraksiyonel lazer de uygun olabiliyor ama gözaltı morluğunuz için morluk giderici olarak değil bu lazerler, gözaltı morluğunda mesela karboksi cihaz kullanacaksak karboksiterapi gibi, ozon tedavisi gibi işlemler yine cihazlı işlemler kullanılabilir. Onun dışında biliyorsunuz ki yoğun gözaltı morluğu mezoterapileri yapıyoruz arkadaşlar. Cihazlı işlemler dolguları eritir mi? Bazı işlemler eritebilir arkadaşlar. Bu ne gibi? Fokus ultrason gibi. Eğer 4,5 mm gibi başlıklarla yoğun enerji atıldığında yağınızı ve hatta dolgunuzu daha hızlı eritmeye sebebiyet verebilir. Ama onun haricinde diğer işlemler, işte altın iğnesi, fraksiyonel lazer vesaire, Q-switch vesaire gibi bu tarz işlemlerde dolgunuz erimez. Sadece dolgunuzun yapıldığı ilk 10 gün içerisinde yapılmamasını öneririz arkadaşlar. Onun haricinde termaj gibi, yani yüze yüksek ısı uygulanan cihazlarda yine dolgunuzu eritme riskine sahip olabiliyor arkadaşlar. Tabii en çok hyaluronik asit dolgudan bahsediyoruz. Kemik dolguyu yüksek ısıda kolay kolay eritemiyor arkadaşlar. Fraksiyonel lazer ve altın iğne farkı nedir? Şimdi bir kere enerjisi farklı arkadaşlar. Kullandıkları enerji farklı. Fraksiyonel lazerle plazma ya da karbondioksit enerjisinden faydalanır. Altın iğneler radyo frekanstan faydalanır arkadaşlar. Onun haricinde mekanizma farklı. Fraksiyonel lazerde cildi noktalar tarar. Ama altın iğnede adı üzerinde altından yapılma iğne uçları belli bir milimetre boyutunda cildin içerisine girip çıkar. Dolayısıyla teknik ve enerji farkı var ikisinin arasında.
Evet, benim bu konuya eklemek istediğim şeyler neler diyecek olursak arkadaşlar. Evet, son zamanlarda sizin de sorularınızdan anladığım üzere en çok merak ettiğiniz hep fraksiyonel lazer ve altın iğne olmuş. Eskiden hani Q-Switch de daha çok merak edilirdi. İşte eskiden diğer lazer epilasyon cihazlarının farkları da çok merak edilirdi. Ya da cilt bakım cihazlarının farkları da merak edilirdi. Dolayısıyla burada hepimizin teknolojiyle birlikte yoğurt yiyişinde bir yenilenmeler oluyor. Ama dediğim gibi bir de kendi kişisel bilgilerimizde de tercihlerimiz arasında farklılıklar oluyor. Bu ne demek? Kendi kişisel tercihimde cildin hani yoğun ısıtılması, yoğun buhara maruz kalması gibi şeyler benim için biraz out işlemler arkadaşlar. Ama cildi daha soğutan, soğutarak hani lift eden ya da sadece işlem sırasında cildinize hiç sıcaklık vermeyip işlemin yanma etkisiyle cildinizi sıcaklaştıran işlemler benim için okey in işlemler arkadaşlar. Bir böyle bir ayrım yapacağım size. Onun haricinde yine söylüyorum, cihazları hep destek tedavisi olarak başta görüyorum. Cildin bir problemi varsa cildin içerisine ve vücuda enjeksiyonlar ve takviyeler yapılması gerektiğine inanıyorum ve cihazlarla doğru kombinler yapılması gerektiğine inanıyorum. Bir diğer sormadığınız sorular arasında yine son zamanlarda çok sevdiğim cilt içerisine radyo frekans vererek fiber optiklerle yine cilt içerisindeki yağın yakılmasını ve cildin sıkılaşarak içeriye verdiğimiz enerjiyle sıkılaşarak lift olmasını sağlayan da endolift gibi başka işlemler var arkadaşlar. Gene bu işlemler son zamanların en popüler işlemlerinden biliyorsunuz ki. Hala fokuslu ultrason, hi fu teknolojisi ya da piyasadaki en işte meşhur cihazı Ulthera teknolojisi çok popüler işlemlerden arkadaşlar. Ama şöyle bir şey oluyor genelde. Bu tarz işlemlerde hani yine diğer bütün işlemlerde olduğu gibi cost efektif düşünmek lazım. Bu ne demek? Hastanın, benim ve hastanın beklediği sonucu ortaya çıkartmak için eğer ki elimde bulunan cihaz artı bir başka teknoloji olsun. Mesela Fransız askı mı yapayım bu hastaya, fokus ultrason mu atayım bu hastaya? Şimdi Fransız askı 4-5 yıl kalıcılığa sahip bir işlem olarak düşünün arkadaşlar. Hi fu 1,5-2 yıl kadar kalıcılığı olan bir işlem. Fiyat efektifliği açısından bakacak olursak Fransız askıda da çift sayısını çok atarsanız fiyat yükseliyor. HIFU'da da atışınızı çok yaparsanız fiyat yükseliyor. Diğer bir nokta, birinde mesela 3 gün şişlik, dalgalanma vesaire olabilir. HIFU'da çıktığınızda hiç böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Birinde eğer cildinizde sarkıklık belirginse yeteri kadar HIFU'da mesela yeteri kadar lift edemeyebiliriz. Ama Fransız askıda daha çift sayısını arttırarak tek seferde bu işlemle daha fazla lift sağlayabiliriz. Şimdi bunun gibi sizin görmediğiniz Ya da işitmediğiniz, bizim kafamızda bir hastaya işlem seçerken acaba kaç günde iyileşmesi onun için daha uygun, bir seans yapılmasının mı daha uygun, cost efektif olması, yani ötekisi 3 seans yapacağız 40 bin tutacak diyelim, ötekisinden işte 25 bin tutacak diyelim, daha uzun süre kalacak diyelim hani hastada o işlem ve daha hızlı sonuç verecek diyelim. İşte bunları tek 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 aslında kafamızda algoritma yaparak sizin için en doğru neler olabileceğini düşünüyoruz. Ve ben genelde hastalarıma alternatifler sunuyorum bu şekilde. Bak sana atıyorum dolgu yapabilirim, fraksiyonel lazerle birleştirip şöyle bir aşı yapabilirim ya da kök hücre yaparım, askı koyarım, şunu yapabilirim gibi. Hani o beklentimizle alakalı ne kadar sürede iyileşmek istediğimiz, ne kadar bir maliyet hani ayarlayabildiğimiz, işlemin kalıcılığını ne kadar görmek istediğimiz gibi birçok parametreye bakarak karşılıklı el sıkışıyor ve işlemimize de öyle geçiyoruz arkadaşlar. Bir de dediğim gibi temel prensiplerimi de asla bozmayacak şekilde, hani kimse bana cildine hiçbir zaman hani mezoterapi yapmamı önerdiğim halde ben mezoterapi istemiyorum, direkt lazer istiyorum diyorsa da o benim hastam olarak kabul edebildiğim birisi olmuyor arkadaşlar. Burada da dediğimiz gibi prensiplerimiz ve her mesleğin erbabının hani bildiği şeylere güvenerek ederek onlarla birlikte yola çıkmak gerektiğini bir daha size hatırlatıyorum. Bugünlerde karşılaştığım yine konulardan birini daha size hatırlatmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar enjeksiyonlu işlemlerinizi doktor harici yerlerde yaptırmayın ki başınıza üzücü sonuçlar gelmesin. Bu aralar gerçekten tekrar tekrar dış merkezlerde yapılan, bazen yani çoğu bir kısmının doktor kontrolünde olmayan hani iş yerleri, bir kısmının da evet hani doktorlu olup da ama konuya çok hakim olmayan iş yerleri olarak gözlemliyorum. Bu tarz detaylara dikkat edelim lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yeni yıl çok yaklaşıyor. Bakalım ben de kendimi hafif, özellikle şu boyun çizgilerim açısından fark ettim ki çok fazla yine bu şekilde durma etme, işte çalışırken yine pozisyonel olarak çok fazla boyun kullanma yüzünden boyun çizgilerimi ihmal etmeye başlamışım diye gözlemledim. Size kendime yapacağım işlemi paylaşacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın.